Hepiniz hoş geldiniz. Bugün takımımızın bu sene, bu sezon camiamızın desteğiyle yazacağı hikayede oyuncularımızın yol arkadaşı olacak takım otobüsümüzün lansmanı için bir aradayız. Kulüp olarak taraftarımızla etkileşimimizi arttırmak, sarı lacivert renklere gönül vermiş herkesi bu hikayeye ortak etmek odaklı hareket ediyoruz. Kulüp profesyonellerimiz de bu felsefeyi idrak etmiş bir şekilde çalışmalarını yapıyor ve yeni projelerini bizlere sunuyor. Bu projelerden biri otobüs tasarımını taraftarlarımıza yapmak üzerineydi. İletişim ekibimizden gelen bu fikir, yönetim kurulumuz tarafından da sahiplendi. Ulaşım sponsorumuz Gürsel de bu fikri destekledi ve böyle bir adım atmış olduk. Bu yarışmanın duyurusunu yaptığımız andan itibaren ne kadar doğru bir adım atmış olduğumuzu görmüş olduk. Kısa sürede Türkiye'den ve yurt dışından her yerinden, dünyanın her yerinden tasarımlar yağmaya başladı. üç dört gün gibi kısa bir sürede üç yüzün üzerinde tasarım ilgili arkadaşlarımıza ulaştı. Bunların arasından finale kalan dört tanesini seçtik. Açıkça söylemeliyim ki bu kadar tasarım içinden dört tane seçebilmek gerçekten çok zor oldu. Son dört arasından da bu sene otobüsümüzün nasıl giydirileceğini yine taraftarlarımız belirlesin, son karar yine taraftarımızın olsun dedik ve Twitter hesabımızdan anket başlattık. Şu anda da büyük Fenerbahçe taraftarının tercih ettiği otobüsün yanında duruyoruz. Pek tabii bizim de birkaç eklememiz oldu. Bizim otobüslerimizde her sene hepinizin bildiği üzere Atatürk fotoğrafı, Türk bayrağı ve nazar boncuğu her sezon yer alıyor. Bu sene için özel bir taraftarlarımızın önerisiyle Ulu Önderimiz Mustafa Kemal Atatürk'ün imzasını da otobüsümüze eklemiş olduk. Ayrıca yine taraftarlarımızın yoğun talebi doğrultusunda sevgi kurşun geçirmez mesajını ön camda konumlandırdık. Bu bizim için çok özel bir mesaj. Nisan, Nisan iki bin on beşte takımımıza yapılan ve hala sorumlularının bulunmasını beklediğimiz o saldırıya da bir mesaj olmasını istedik. Tasarım sahibi taraftarımız Burak Uluadaoğlu'nu bu çalışması için tüm camiamızın adına tebrik ediyorum. Bir taraftar olarak yaptığı bu özel tasarım Fenerbahçe'mizin iki bin yirmi yirmi bir otobüsünde yer alıyor. Ellerine, fikrine sağlık. Bu arada taraftarlarımıza bir sürprizimiz var. Fenerbahçe Beko erkek basketbol takımımızın otobüs giydirmesini de benzer bir projeyle hayata geçireceğiz. Kısa bir süre içerisinde Twitter hesaplarımız üzerinden yarışma başlayacak. Taraftarlarımızın muhteşem tasarımlarını aynı futbol otobüsümüzde olduğu gibi bekliyoruz.
Son olarak bin dokuz yüz yetmişlerden beri kulübümüzün yanında olan Gürsel Turizm'e, Hürer Bey'e ve tüm ekiplerine teşekkür ediyorum. Hayırlısı olsun.
Genel Sekreterimiz Sayın Burak Kızılan'a bizler de teşekkür ediyoruz. Gürsel Turizm Yönetim Kurulu üyesi Sayın Hürer Gündüz'den de konuşmalarını yapması için kürsüye gelmelerini rica edeceğim.
Değerli basın mensupları, Yönetim Kurulu Başkanı Levent Birant, Gürsel Turizm çalışanları, Erol Hocam, Emre, Emre Bey, tüm futbolcular ve Fenerbahçe'nin yönetim kurulu üyeleri. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Hepiniz buradasınız, bizim için buradasınız. Hepiniz hoş geldiniz. Demin de bahsedildiği gibi bin dokuz yüz yetmişli yıllardan Hasan Adnan Birant'ın devrettiği bayrakla biz bin dokuz yüz yetmişli yıllardan efsanevi teknik direktör Didi'den beri takımımızın ulaşım sponsorluğunu yapıyoruz. Bu çok büyük bir gurur bizim için. İnşallah bizlerin çocukları da bu gururu, bu bayrağı Hasan Adnan Birant gibi bize devreder. Biz de onlara devrederiz. Ve e, bu yüzyıllar boyunca bu sponsorluk bize nasip olsun. Bu bizim için çok önemli. Mercedes-Benz'e de çok teşekkür ediyorum. Osman Bey bu konuda bize çok destek oldu. Mercedes-Benz Direktörler Kurulu üyesi ve Pazarlama Direktörü Osman Bey otobüs grubunda. Mercedes de bizim bu projemizde bize hep destek oluyor. Kulübümüz iki yıldır çok önemli pazarlama aktiviteleri yaparaktan çok önemli ve çok güzel bir lansman hazırlıyor bizim için. Bunun için de teşekkür ediyorum. Kulübümün reklam bölümü arkadaşlarına, reklam bölümündeki arkadaşlara. Hepsi çok kreatif ve inovatif fikirlerle bize çok önemli bir reklam alanı açmış oluyorlar. Onun için kulübüme de teşekkür ediyorum. Yönetim kuruluna teşekkür ediyorum. Fenerbahçe Yönetim Kurulu'na ve yönetim kurulu nezdinde başkanıma teşekkür ediyorum. Gerçekten bize sponsor olmayı bir onur ve gurur haline getiriyorlar. Bu sene voleybolun da sponsoruyuz ve şimdi yeni anlaşmak, anlaştığımız üzere basketbolun da sponsoru olacağız. Bu bizim için bir gurur ve biz bu bayrağı Allah nasip ettiği sürece hep taşıyacağız. Bu e, tasarımdan dolayı arkadaşıma Burak'a teşekkür ediyorum. Burak, ellerine sağlık. Gerçekten gittiği her yere sevgi taşıyan, e, Fenerbahçe'nin kazanma arzusunu, azmini bütün sahalarda, kapalı sahalarda, açık sahalarda, her yerde bu azmi yansıtıyor. Çok sade, basit, güzel bir tasarım olmuş. Ellerine sağlık. Sevgi kurşun geçirmez dedik. E, o da apayrı bir slogan. İnşallah E, bir daha başımıza böyle bir olay gelmez ama gerçekten sevgi kurşun geçirmiyor. Bunun da altını çizmiş olduk. Ve son olarak da Erol Hocam'dan bir isteğim var hocam. Hocam ben eski bir kürekçiyim Fenerbahçe'de. Kürek çektim sekiz tekte. Ve biz amatördük. Amatör ruhla e, bu spora Fenerbahçe'ye hizmet verdik. Bir gün Ramazan ayıydı. E, sekiz tek dere ağzında antrenman yapıyorduk. E, hepimiz oruçtuk teknedekiler. Bir tane muzumuz vardı. O muzu paylaştım. Bu seneki başarılarımızı o muzu paylaştığım sekiz tekteki arkadaşlarıma armağan etmek istiyorum. Sizden bunu rica ediyorum. Bu gururu ve onuru bize yaşatırsanız da çok teşekkür ederim. Teşekkür ediyorum.
Hürer Bey'e de konuşmaları için teşekkür ediyoruz. Bugünkü bu güzel aile ortamında futbolcularımız ve teknik direktörümüz Erol Bulut'un da bizlerle birlikte olduğunu söylemiştik. Şimdi takımımız adına konuşmalarını yapması üzerine e, teknik direktörümüz Erol hocamızı, Erol Bulut'u kürsüye davet ediyorum.
Ben, ben, ben tabii arkadaşlar kadar uzun uzun konuşmayacağım. İlk başta Burak kardeşime e, otobüsün tasarımını bu şekilde güzel bir şekilde yaptığından dolayı ve en büyük, en çok oyu aldığından dolayı kendisine teşekkür etmek istiyorum. E, çok güzel bir tasarım. Renkleri zaten çok güzel. Kendi de zaten aynı şekilde giyinmiş. Uyum, uyum sağlamış e, otobüse. İnşallah bize bu sene e, bu tasarım hayırlı olur. Hem otobüsümüzle, futbolcularımızla, ekibimizle, e, yönetimimizle, medyasıyla birlikte umduğumuz e, şampiyonluğu Fenerbahçe'ye kazandırmış oluruz. Tekrar herkese teşekkür etmek istiyorum. Gürsel Turizm'e de teşekkür etmek istiyorum. Katkılarından, desteklerinden dolayı. Sağ olun. Burak.
Evet, Erol hocam, sizi bırakmayalım. Burak'a da plaketini takdim edelim lütfen.
Bu, Burak'ı otobüsün yanına koysan görmeyeceksin renklerinden dolayı zaten. Burak, teşekkür ederim sana.
Ben teşekkür ederim başkanım.
Çok sağ ol.
Teşekkür,
Emre.
teşekkür ederim.
Şöyle.
Şöyle çevireyim bir tane de öyle.
Teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim. İnşallah devamını gelir.
Tamam. Hı hı. Gürsel Turizm Yönetim Kurulu Başkanı Sayın Levent Birant'ın da Burak'a bir hediyesi olacak. Onları da takdim etsinler.
Levent Bey, sizi çok kısa süre bekleteceğim. Hürer Bey'i de böyle davet etmek istiyorum bir kez daha kürsüye ve Genel Sekreterimiz Sayın Burak Kızılhan da kulübümüz adına Gürsel Turizm'in değerli Yönetim Kurulu Başkanı ve Yönetim Kurulu üyesine Fenerbahçe'mizin çubuklu formasını hediye edecekler.
Biraz böyle gel. Gel hocam. Buyurun biraz daha gelelim. Öyle mi? Tamam peki.
Fırçayı bir yerine geçelim onu.
Sola. Tamam şöyle geçelim. Gel hocam. Sen sen tut, sen tut. Boş.
Çok teşekkür ediyoruz. Tabii bu güzel organizasyonda futbolcularımız da bizle birlikte dedik. Şimdi onları da hemen otobüsün yanına almak istiyorum. E, fotoğraf çekimi için futbolcularımız da yeni tasarımıyla bu sezon Anadolu'nun farklı şehirlerinde bizleri karşılaşmalara götürecek takım otobüsümüzün yanına doğru geçiyorlar. Taraftarlarımızın tasarladığı ve yine onların oylarıyla bugün en fazla oyu alarak takım otobüsümüzün dış cephe tasarımı gerçekleştirildi. Burak Uluadoğlu'nun yapmış olduğu tasarım yüzde otuz yedi nokta beş oy alarak üç yüz yirmi beş bin altı yüz otuz dokuz toplam oy arasında yüzde otuz yedilik oy alarak birinci seçilmişti. Futbolcularımız da yeni tasarımı tamamlanmış, yapılmış. Takım otobüsümüzün yanında fotoğraf çekimini gerçekleştiriyorlar. Bizler de Fenerbahçe T V ekranlarından bu güzel ve özel anları Can Bartu tesisimizden sizlerle paylaşıyoruz.
Teşekkür ediyoruz futbolcu arkadaşlarımıza. Bu güzel organizasyonun da sonuna geliyoruz. Tüm misafirlerimizi, tüm katılıcı, katılımcılarımızı teşriflerinden dolayı teşekkür edelim. Ve bizler de Can Bartu tesislerimizden gerçekleştirdiğimiz yayınımızı sonlandıralım. Hoşça kalın.